Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Burçlardan devam ediyorum. Boğa burcundan devam edeceğiz. Yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu boğa olanlar izleyebilir. Sevginiz, <laughs> aşkınız, partneriniz, eşiniz de boğa burcuysa izleyin mutlaka. Bakalım Şubat ayında boğa burçları nasıl bir enerji bekliyor, neler bekliyor. Ve başlamadan önce takip edip beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Ekstradan da Instagram'dan da beni mutlaka takip edin. Instagram'da daha aktifim arkadaşlar. Evet, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, boğa olanlar. Bakalım Şubat ayında sizleri neler bekliyor? Nasıl bir enerji sizleri bekliyor? Seçiyorum. 4 tane kart seçiyorum. Yani haftalık gibi yorumlayacağız arkadaşlar. Bakalım. Bütün kartlardan seçeceğim. İsterseniz bu kısımları da atlayabilirsiniz. Açım gözüküyor değil mi? Evet. Ay. Bayağıdır yoktum. İnşallah bu sefer devamlı olur. Ocak ayını tam yarım kalsın istemediğim için çekmiyorum. Zaten yarısına başladık. O yüzden Şubat ayından itibaren başlayayım. Hem benim için de daha kolay olur. Yani kolay derken en azından yetiştirebilirim. Şimdi bu sefer şey stresim yetiştiremedim. Şimdi ben hayatımda bir şeyleri yarım bırakmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle devam ediyorum. Yarım kalacağını düşündüğüm için de hiç başlamadım. O yüzden direkt ben Şubat ayından böyle bir başlayayım dedim. Bakayım Şubat ayında neler bekliyor boğa burçlarını. Şunlardan biraz daha çıkmak istedim. Yani şu an bugün zihnimden hep şu şarkı geçiyor. Ne kaçırdığını bilsen ölürdüm. Neydi o şeyin? Ajda Pekkan'ın şarkısı. Acaba geçmişten birileri mi <laughs> pişman? Öyle bir enerji şeyi mi var anlamadım. Bakacağız şimdi kartların enerjisine. Çok konuşmak istiyor gibisiniz sanki. Bu ayın mesajı. Bunu sonra çekeyim. Arkadaşlar evet başlayalım direkt. Şöyle çektim kartlarımı. Evet, bu ay Şubat ayının ilk haftasına baktığımızda boğa burçları kafadarlar kartı çıkmış. Kafadarlar gerçekten eşinizle, arkadaşlarınızla, ailenizle kafa dar bir şekilde yani anlaşacağınız, görüşeceğiniz, eğleneceğiniz bir enerji sizleri bekliyor ve düşünceli bir ruh haliniz olabilir. Bir şeylerin değişikliğini yapmak istiyor olabilir. Bakın barış kartı çıkmış. Şey kartını çekmişiz gene. Bir tane daha çekmek istiyorum. Evet. Evet, evet, evet. Şimdi şu kartı şöyle bir kenarı ben şöyle alayım. Olmadı böyle. Şunları şöyle alayım hemen. Şimdi yorumluyorum hemen. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şeyin ilk haftasına baktığımız zaman, Şubat ayının ilk haftasına baktığımızda arkadaşlar bir şeyleri çok aslında karttan hiçbir gözükmüyor. Niye böyle? Şöyle. Ya ben açımı ayarlayamıyorum arkadaşlar. Neyse şu kafadarlar kartı çıkmış, tamam mı? Şöyle. Şunlara bakalım. Şimdi dediğim gibi Şubat ayının ilk haftası gerçekten dostlarınıza, ailenize vakit geçireceğiniz bir hafta. Kafanızın dağılacağı bir hafta. Hayatınızda bir şeylerin değişikliğini yapmak istiyorsunuz. Birazcık acı enerjisi var arkadaşlar. Burada dengesizlik var. Denge kartı çıkmış arkadaşlar. Dengesiz yani. Dengeye gelmeniz gereken bir hafta. Uyum, denge, ahengi bulunacağınız. Geçmişten bakın barış kartı çıkmış. Geçmişten birileri size geri dönebilir. Ve bunlarla birlikte bir şeyleri değişiklik istiyorsunuz. Hayatınızda değişiklik olsun. Ev alayım, araba alayım, maddiyat anlamında bir değişiklikler olsun. Ama burada birazcık hızlı bir şekilde harekete geçmeniz gereken bir hafta. Bir şeylerin, engellerin üstesinden geleceğiniz iletişim enerjisi var arkadaşlar. Dediğim gibi geçmişten birileri gelebilir ve geçmişten gelen birileri sizlerle birlikte bir barış isteği, birlikte olma isteği gibi bir enerji var arkadaşlar. Şimdi bir şeyler vicdan azabı yapıyor olabilirsiniz. İlişkilere dair bir vicdan azabınız var. Çok düşünüyorsunuz. Bir değişiklik istiyorsunuz. Yani aşk hayatında biraz hareketlilik, canlılık bir istem var arkadaşlar. Fakat şu an isteğinizin olmamasının sebebi öndeki engel, dengeye gel diyor aslında sistem sizlere ve sabır kartı. Bir şeylerin sabırsızlığını gösteriyor olabilirsin. Ama sistem sana diyor ki ilk haftanın aşk mesajı her şey ilahi bir zamanda olacak. Bir şeyleri aceleye getiriyor olabilirsin. İlişkin vardır, ilişkinde gerçekten çok eğleniyorsundur ama bu ilişki nereye gidecek, ne yapacağız gibi gibi bir düşüncelerim vardır. Geçmişten gelen birileriyle de arkadaşlar bir barış, tekrar barış olması, bir değişiklik enerjisiyle birlikte yurt dışı ile bağlantılarınız, fiziksel olarak uzak bir mesafe ilişkisi yürütüyor olabilirsin ve uzak mesafe ilişkisi sizde gerçekten birazcık canınızın acıması, yani o özlemin olması sizi çok düşündürüyor ve burada bir değişiklik yapmak, artık hayatımı birleştirmek isteği gibi bir enerji var arkadaşlar. Bir şeyler sizi zorla birazcık yola sokacakmış gibi de bir enerji var ilk hafta. O yüzden siz sistem sizi zoru sokmadan siz sistem sizden ne istiyor bunu anlamaya, dengeli olmaya bakın arkadaşlar ve dengeyle birlikte zaten hayatınızda İsteklerinize ulaşacağınızı da göreceksiniz. Evet, devam ediyorum. Bir dakika, şunları da koymak istiyorum bir yandan. Çünkü ben düzenli Başak Burcu olduğum için şey oluyor böyle. Hani <laughs> hemen orayı düzenlemek istiyorum. Şimdi bir dakika camımı kapatmak istiyorum. Çünkü arkadan ses geliyor. Bu benim odağımı şey yapıyor. Ay ne kadar ses geliyormuş. Şimdi burada Ocak diyorum. Şubat ayının ikinci haftasına baktığımızda evet planlı bir yurt dışı enerjisi var arkadaşlar. Yurt dışına gidebilirsiniz boğa burçları. Bir planlayıp harekete geçip farklı bir ülkeye gideceksiniz. Kadersel olarak şanslı bir zamanlama var arkadaşlar. Yollarınız patikaymış gibi hissedecek olabilirsiniz. Biraz gözlemci kalacaksınız ve nereye gideceğimi bilmiyorum gibi. Yani sizin bu dönem ki yani o Şubat ayı enerjiniz İlahiye güvenmeniz, sisteme güvenmeniz kadersel olarak şanslı bir zaman gösteriyor. Ocak, özellikle Şubat ayının ikinci haftası Ocak dedim. Yeniden bir başlama enerjisi var ama burada biraz gözlemci olacaksın. Hayatını gözlemleyeceksin. Tabiiyet kartı çıkmış. Hiç ilk defa duydum tabiiyet diyeyim ne demek. Onu bir okumak istiyorum. Bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı, koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir şey ya da duruma bağlanma. Evet, burada aslında gördüğümüz gibi bir noktada bir şeylere bağımlılık enerji çalıştırıyor olabilirsiniz. İkinci haftası dediğim gibi Şubat ayının kadersel olarak şanslı olduğunuz yollarınızı gözlemleyeceğiz. Yollar patika gibi görünüyor olabilir ama bir adım harekete geçme enerjisi hakim arkadaşlar. Belli bir noktayla ailedeki para mevzularıyla alakalı anlaşmazlıklar olabilir. Finansal olarak bir kayıp, finans istediğim gibi değil gibi bir enerjiniz olabilir. Ama burada Joker gözlemleyeceğiniz, hayatınızı gözlemleyeceğiniz ve yeniden bir başlangıç kartı var arkadaşlar. Yeni bir başlangıç enerjisi, aşk olabilir, iş olabilir, yeni bir yer değiştirme olabilir. Bir yer değiştirme enerjisi, yurt dışı ile bağlantılı bir şeyler yapacaksınız arkadaşlar. Birazcık korkuyla o yeni başlama enerjisiyle gideceğiniz bir ikinci hafta sizlere bekliyor. İlişkilere baktığımızda ilişkilerde planlı harekete geçeceğiniz, ilişkinizi gözlemleyeceğiniz, artık bir şeyler diyor ki kabul edeceksin, kabul et diyor sistem sana. Her şey bir sebepten olur. Olan her şey, yaşadığın ilişkinle alakalı her şeyi kabul et diyor. Burada da yeni dediğim gibi yeni bir başlangıç var. Birinci haftası gelen hayatınıza eski sevgilinize, eski partnerinize, eski flörtlerinize yeniden bir başlangıç olabilir arkadaşlar. Bununla birlikte yeni başlangıçlarla <clears throat> birlikte parasal konular sizin durumunuzu etkileyebilir. Evet arkadaşlar, bir telefon araması oldu. O yüzden yarım yani video kapandı. Dediğim gibi Şubat ayının ikinci hafta kadersel olarak şanslı bir zamanın yıldız, yani sistem size akıtıyor. Burada yeni bir başlangıçlarınız var. Gözlemli enerjiyle birlikte Yani aslında bu noktada birazcık bağımlılıklardan kurtulabilirsiniz. Aşk hayatınıza bağımlı olduğunuz ne varsa bitecek arkadaşlar. Çünkü yeni bir başlangıç enerjisi var. Birazcık finansal olarak kayıplar olabilir. Finansı yönetemediğinizi hissediyor olabilirsiniz. Ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz gibi gibi. Aşk hayatınızda dediğim gibi kadersel olarak bağımlılıklarından özgürleşiyorsunuz. Bağımlı bir ilişkiniz varsa dediğim gibi bitebilir. Kadersel olarak şanslı bir zamanlama, bir kavuşma, bir arzu ettiğin ne varsa kavuşacağım bir hafta aslında. Dediğim gibi Joker kartı ile ilgili başlangıç, finansal olarak da bir şeylerin ne derler ona, anlaşmazlıklar olabilir, bir kayıplar olabilir, küçük kayıplar olabilir arkadaşlar. Bu noktada bunlara da dikkat edin. İkinci hafta. Şimdi üçüncü haftaya geldik. Şu son kartım. <clears throat> Şu üçüncü haftanın kartları. Bakalım. Üçüncü hafta sizleri neler bekliyor? Evet, üçüncü hafta gerçek aşk. Yani hücrelerinizde, bütün <laughs> bedeninizde gerçek aşkı hissedeceğiniz, aslında gerçek aşkın ilahi aşk olduğunu da anlayabilirsiniz. Herkesin yolu ve yolculuğuna bağlı olarak burada aslında aynada baktığım kişi benim, ben ne kadar kendimi seviyorum gibi bir enerjide hakim arkadaşlar. Sağlam, dışarıya karşı sağlam bir duruş sergileyeceğiniz, kendinizden emin olacağınız, kale gibi sağlam olduğunuzun güçlü ve istikrarlı bir şekilde devam edeceksiniz. Bakın dediğim gibi yani hani boğa burçlarının Şubat ayında tek bir cümleyle ne desen derseniz bana akışa bırakın ve sistemi anlamaya çalışın. Yani sisteme güvenin, bir şeyleri sabredin enerjisi var arkadaşlar. Bir şeylerin alacağınız bir mesajlar sizi endişelendirebilir arkadaşlar. Ne yapacağınızı bilemiyor hissedebilirsiniz. Birazcık bekleyeyim yani. Hani biraz daha sabır göstereyim gibi bir enerjiniz var arkadaşlar. Birileri ne doğruyu söylemek kartı çıkmış. Doğruyu söylediğiniz için cezalandırılmak değil ama bir şeyler acaba niye doğruyu söyledim gibi kendini sorgulayacak olabilirsiniz. Bu durumlar sizi endişeye sokabilir arkadaşlar. Adalet kartı. Evet, ilişkilerinizde sistem size aslında güzel nimetlerini sunuyor arkadaşlar. Maddiyat olarak da gerçekten bir refah olarak büyüyeceğiniz bir 3. hafta sizleri bekliyor. Adalet olarak karma ne varsa bunu dengeleyeceğiniz aslında hakikatlere erişeceğiniz, bunu sorumluluğunu alacağınız, aslında hayatımdan adaletli miyim değil miyim, nerelerde ne yapıyorum gibi kendinizi sorgulayacağınız bir enerji. Aşk hayatınıza baktığımızda 3. hafta arkadaşlar burada gerçek aşkı gerçekten hissediyorsunuz ve ilişkinizde kendinizi sorgulayacaksınız. Ben adaletli davranıyor muyum? Karşımdaki insana sevgimi, saygımı veriyor muyum gibi kendinizi sorgulayacağınız, biraz büyüteceğiniz aslında burada sisteminde bir denge, sisteminde desteği sizlere var. Belli noktalarda alacağınız mesajlar sizi endişelendirebilir ama doğruyu söyleyeceğiniz ya da çevrenizde size maske takan insanlar olabilir aşk hayatınızda. Ama ilişkinizle de alakalı sağlam bir duruş, yani karşı tarafta belki problemleriniz olabilir. Bu problemler sizi birazcık sağlam, yani karşı taraf sizi şu şekilde görüyor olabilir. Bu insan Kapı gibi sağlam, güçlü bir karaktere sahip. Belli bir noktalarda bekleyeceğiniz ve alacağınız yani bir şeyler ya da şöyle korkularınız depreşebilir. Endişelere, yani alacağınız bir şey, yapacağınız bir adım, karşı taraftan gelen şeyler sizi endişelendirecek de olabilir. Bu noktada doğruları söyleyeceğiniz, doğruları duyacağınız aslında bir hafta sizleri bekliyor. Ve sistem diyor ki aynı zaman biraz mesafe, netlik, açıklık getirmeye yardımcı olur. İlişkilerinizde biraz böyle kopukluk, mesafe, alacağınız bir mesaj aynen bu noktada bakın endişe mesajı bu kadar olabilir. Endişe mesajı kartı çıktı arkadaşlar. Alacağınız bir haber, bir iletişim sizi birazcık böyle sabretmeye, beklemeye ve güçlü durmanıza sebebiyet verir. Yani aslında içim kan ağlarken ben dışarıya bunu yansıtmıyorum gibi bir enerjiniz olabilir boğa burçları. Evet, Şubat ayının son haftasına baktığımızda bakalım hemen kartları ben şey yapayım. Şubat ayının son haftasına baktığımızda bakalım sizlere nasıl bir enerji bekliyor. Ay kart nereye gitti ya? <laughs> Yuh, çok aşağı gitti ama. Evet. Kartı göstermedim. Hayat ağacı köklü ve sağlam ilişkilerinizin temelleri atabilirsiniz arkadaşlar. Ya da köklü sağlam ilişkileriniz olan sağlıklı huzurlu bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bununla birlikte ailesel atalarla ilgili de görüşecek olabilirsiniz. Akrabalarınızla görüşecek olabilirsiniz. Şubat ayının son haftasına baktığımızda girişimler, yeni girişimler, yeni başlangıçlar sizleri bekliyor. Nedense yurt dışı ile bağlantılı bir şeyleriniz olabilir. Hep bir yurt dışı enerji oluyor. Belli noktalarda aileye karşı bir öfkeniz olabilir. Yapacağınız çevrenizdeki insanlara karşı bir öfkeniz olabilir arkadaşlar. Evliliğinizde bir öfkeler olabilir. Hazine aslında kendi içindeki hazineyi keşfedeceğin, fark edeceğin, bolluk bereketinde geleceği bir enerji dalgası var arkadaşlar. Şubat ayının son haftası. Aşk ilişkinize baktığımızda yeni girişimler, yeni başlangıçlar olabilir burada. Tılsım şövalyesi ile birlikte gerçekten şövalyeniz olacak bir adam hayatınıza girebilir. Çünkü Joker kartı atmıştı. Bunun gerçekten sizin hayatınızın aşkı olduğunu, böyle geçmişe dair duyguların, aslında geçmişte hissettiğiniz o duyguların tekrar yeniden canlanacağı, zevklerinizi böyle aşkta gerçekten güzel bir enerji var arkadaşlar. Evlenebilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz. İlişkiniz evliliğe gidebilir. Gerçekten köklü ve sağlam bir şekilde evliliği adımlarını atabilirsiniz. Sizle evlenecek insan hayatınıza girebilir gibi gibi güzel bir iş seyahatinizde bu. Ya bir iş seyahati varsa gerçekten bir yurt dışı bir yere gidebilirsiniz Şubat ayında arkadaşlar. Yenilikleri, güzellikleri kendinize açın. Ve tutku, yani aslında burada tutku enerjinizi aktif haline getirmeniz gerekiyor. Önceden hiç yapmadığınız bir şeyi deneyin dedi sistem sizlere. Dediğim gibi burada o tutkunuzu, o aşkı, o alevlendirmeniz gerekiyor. Yani önce o tutkuyu, o gerçek, bakın gerçek aşk çıkmıştı bir önceki haftada çıkan kartlarda. Gerçek aşk nedir? Sen kendi içinde o aşkı büyüttüğün noktada aşk zaten sana gelir. İstediğin her şeyi zaten çekersin hayatına. O yüzden kendi o içindeki aşkını, tutkunu alevlendir ki hayatta sana tutkulu, <laughs> aşk dolu deneyimleri getirsin aslında bu şekilde. Neysek oyuz, onu çekiyoruz. Bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım sistemi sizlere mesajı neymiş boğa burçları.
Evet. Bakın bak, bağımlılıklar kartı çıktı. Evet. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirine bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol dedi sistemin sizlere. Mesaj arkadaşlar, bağımlılıklarınızdan özgürleşin. Bakalım ne yapın diyor. Evet. Su ile birleşmek. Suya niyetlerinizi yazabilirsiniz. Pardon, söyleyebilirsiniz. Bununla ilgili de dilekleriniz, niyetleriniz neyse suyu aktif edin arkadaşlar. Bol bol da su içmeye özen gösterin. Umarım ayınız muhteşem, dilekleriniz ışık hızları sizlerin olur. Beğenip takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.